Merhaba sevgili Türk izleyicileri. Bugün yanımızda Treo'dan Gökhan Bey var ve kendisiyle yedekleme konusunda konuşacağız. Gökhan Bey, öncelikle kendi kariyerinizden ve Treo'daki görevinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. doksan beş senesinden beri sektörde rol almaktayım. Ee, şu anda çeşitli firmalarda danışmanlık ve teknik servis hizmetleri yaptık. Şu anda da Treo Bilgi Sistemlerinde teknik hizmet yöneticisi olarak görev almaktayım.
Gökhan Bey, esas konumuza geçelim şu anda, yedeklemeye. Bir on beş sene öncesine kadar firmalar kendi yedeklerini arşivlerinde tutuyorlardı ve bu firmalar için büyük bir dosya ve yer masrafı tutuyordu. Ee, son zamanlarda gelişen teknoloji birlikte bu işin de içeriği değişti. Şunda firmalar kendileri için çok önemli olan bilgileri e, çeşitli teknolojik cihazlarla tutabiliyorlar. İşte bulut bilişimde, sanallaştırma sayesinde. Peki e, bu yedekleme konusunda bize bilgi verebilir misiniz? Yedekleme nedir? Şirketler neler sunar?
Biz aslında Treo olarak müşterimize yedeklemeyi şöyle anlatıyoruz gittiğimiz ilk toplantılarda. Yedekleme sadece profesyonel hayatla ilgili değil, özel hayatımızla ilgili bir şeylerdir. Bu ne demek? E, hepimizin bir süreci var. Doğuyoruz, büyüyoruz, evleniyoruz, çocuklarımız oluyor, okula gidiyoruz. Ve hayatımız boyunca binlerce, belki on binlerce resim çektiriyoruz. Ve bu resimleri bir yerlerde saklıyoruz. Eskiden albümler vardı, şimdi U S B ortamlarda, dijital ortamda saklıyoruz. Ama bunları kaybettiğimiz zaman neler hissediyoruz? Biz böyle başlıyoruz anlatmaya. Dolayısıyla profesyonel hayatta da biz dataya ve bilgiye erişmek için binlerce, on binlerce dolar, belki yüz binlerce dolar yatırım yapıyor müşterilerimiz. Data elde edebilmek için. Bu datayı da işleyip bilgi elde ediyorlar ve para kazanıyorlar. Dolayısıyla data para kazanmanın birinci önceliği. Fakat bu datayı kaybederseniz neler, artık neler hissettiğiniz önemli değil, neler kaybettiğiniz önemlidir. Çünkü burada kaybetmeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla yedekleme çok önemli. Ee, dediğiniz gibi daha önce lokalde yani merkezde tutulan yedekler artık dışarıya çıkartılmak zorunda kalmaktadır. Çünkü data her gün büyüyor ve datanın güvenliği için bu datanın dışarı çıkartılması gerekmektedir. Bunun için de biz müşterimize ucudan ucuza çözümler sunuyoruz. E, disk to disk çözümleri dediğimiz tekilleştirmeye yönelik çözümleri lokalde kullanıyoruz. Böylece daha az disk masrafı ve daha fazla, e, yedek, daha az zamanda daha fazla datanın yedeklenmesini sağlıyoruz ve aynı zamanda otomatik edilmiş şekilde bu bilgilerin de uzak lokasyonlara, disaster center'lara replike edilmesinin hizmetini vermekteyiz.
Aslında çok önemli bir noktaya değindiniz demin. Bu verilerin kaybolmasından bahsettiniz. Genelde yedeklemeyi sadece Türkiye'de büyük çaplı firmalar yapıyorlar ama KOBİ ve bunun altındaki firmalar yedekleme konusunda biraz fazla cimriler. E, bu konuda tasarruf yapmak için yedeklemede kaçınıyorlar. Peki yedekleme yapmayan firmaların başına neler gelir? Bu veriler kaybolduğu zaman neler yaşarlar?
E, biraz önce söylediğim gibi aslında bütün şirketleri genelde ayakta tutan Know-how'ımız, datamız, bilgimiz, bütün firmaları birbirine ayıran, her sektördeki firmaları birbirine ayıran know-how'dır ve datadır. Bu datayı ve know-how'ı kaybettiğiniz zaman siz ilk güne dönmüş oluyorsunuz. Dolayısıyla hiç kimse yaptığı bir işe ilk başladığı güne dönmek istemez. Dolayısıyla datayı saklamak, datayı işlemek çok önemlidir.
Gökhan Bey, peki siz Treo olarak yedekleme konusunda özellikle KOBİ ve bunun altındaki firmalara, biraz daha ufak işletmelere ne gibi tavsiye vermek istiyorsunuz? Daha tasarruflu yedekleme nasıl yapabilirler?
Şimdi <clears throat> şöyle bir şey var. Aslında biz genelde yine şeyi söylüyoruz. Yedekleme sadece yedek almak değildir. Yedekleme geri dönüş için yapılması gereken bir opsiyondur. Çünkü e, müşterimiz, çoğu müşterimize karşılaştığımız problem aylarca, yıllarca yedek alıyorlar veya yedek aldıklarını zannediyorlar. Fakat e, geri dönüş gerektirdiği zaman geri dönemiyorlar ve bütün harcanan emek boşa gidiyor. Dolayısıyla esas önemli olan kriter burada yedek alıyorsunuzdur ama doğru ve sağlam yedek alıyor musunuz? Gerektiği anda bu yedeği ne kadar sürede geri dönebiliyorsunuz? Önemli olan bu. Dolayısıyla e, dediğiniz gibi cimri davranılabiliyor ama siz datayı kaybettiğiniz zaman o datayı tekrar geri getirmek için kaybedeceğiniz gün, zaman ve iş hacminde neler kaybettiğiniz aslında daha önemli. Bunu aslında müşteriye güzel ve uygun anlatmak lazım.
Aslında burada demin de bahsettiğiniz gibi sektörde yapılan başka bir yanlış var. Yedekleme konusunda iç çözümleri tercih ediyorlar. E, genelde işte yüksek kapasiteli bir e, harici disk alınıp yedekleme buraya yapılıyor. Bu aslında felaket yönetimi ve kriz yönetiminde de bazı sorunlar çıkartıyor. Bu konuda nasıl tavsiye vermek istiyorsunuz? Yedekleme nasıl yapılması gerekiyor? Bu işin doğru yolu nedir?
Biz Treo olarak bu ay içerisinde H P'nin bütün Avrupa'dan çağırmış olduğu en iyi, en top e, iş ortakları, partneri yaptığı bir sunum vardı, bir eğitim vardı. Treo olarak Türkiye'den bir tek biz katıldık buraya ve bunun tek konusu H P'nin sunmuş olduğu yedekleme çözümleriydi. Biz Treo olarak katılan tek firmaydık. E, burada bizim sunduğumuz veya H P'nin sunmuş olduğu çözümler aslında e, dediğiniz gibi maliyetleri düşüren ve hız kazandıran sistemler. Lokalde daha önce kaset kullanılıyordu bildiğiniz gibi. Hani U S B bile artık kullanılmıyor ama kaset vardı ve her gün kaseti bir şekilde değiştirmek ve otomize etmek gerekiyordu. Burada bir takım problemler vardı ve hız yavaştı. Çünkü e, şöyle bir şey var. Biz istediğimiz kadar altyapıya yatırım yapabiliyoruz, teknolojiye yatırım yapabiliyoruz. Fakat zamana yatırım yapamıyoruz. Bizim terminolojide backup window dediğimiz mesai saat, mesai saatleri dışında yedek aldığımız bir zaman vardır. Bütün backup'larımızı bu zaman içerisinde almamız lazım ki normal günlük operasyona taşmaması ve sistemlerde performans problemi olmaması lazım. Dolayısıyla hızlı backup alıyor olmamız lazım. Bizim sunduğumuz çözümlerde disk to disk deduplication çözümü sunuyoruz, tekilleştirme sunuyoruz ve bu yeni nesil bir tek, te-, te-, teknolojiyle artık bunu yapmaktayız. Dolayısıyla üç katı daha hızlı backuplama ve beş katı daha hızlı geri dönüş süresi temin edebiliyoruz.
E, dolayısıyla datanın aynı şekilde lokalden bu şekilde saklanan datanın uzak lokasyonlara replika edilmesini de sağlıyoruz. Replikasyonlar ve bütün bu operasyonlar otomatikman yapılmaktadır. Merkezi tek bir sistemden yönetiliyor. Her ayrı lokal e, site için ayrı elemanlara veya bunu dedike edilen personele ihtiyaç duyulmamaktadır. Sunduğumuz çözümler arasında da bu bulunmaktadır. Şöyle özetleyeyim resmi isterseniz. beş tane lokasyonunuz var. Bir tane de merkez ofisiniz var. beş tane lokasyondaki bütün datayı kendi lokasyonlarını backup'lıyoruz. Onların hepsini merkeze replike ediyoruz ve merkezden de tekrar aynı datayı Disaster Center'a replike ediyoruz. Oradan da kartuşa çıkıp arşivlenmesi için saklayabiliyoruz. Bütün bu uzun ve karmaşık gözüken süreci aslında biz merkezi sistemle tek bir ekran üzerinden yönetebiliyoruz ve kontrol edebiliyoruz.
Gökhan Bey, az önce anlattığınız çözüm örneklerinde aslında çok farklı bir noktaya da değinmiş olduk. Ee, özellikle çok uluslu ya da çok fazla şehirde ofisi olan şirketler için önemli bir çözümden bahsettiniz. Bunu anlatırken mesela yedeklemenin geçmişinden de bahsettiniz, tape kısmında. Bir de bu işin geleceği var. Şu anda tape ve hala dijital yedekleme yarışı olsa da işin geleceğinde daha tasarruflu yedekleme sistemleri var. Özellikle H P'nin geçtiğimiz günlerde tanı-, tanıttığı sistemler var. Veri üzerine veri yedekleyerek daha fazla hizmet sunabiliyorlar. Bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz? İşin geleceği nasıl olacak?
E, şimdi dediğiniz gibi artık kaset teknolojisi sadece yedek almak için kullanılmıyor. E, belki kaset ile e, teknolojisi sadece arşivleme için kullanılıyor olabilecektir. Ama bizim için önemli olan dediğiniz gibi data her gün büyüyor. Yani bu yapılan araştırmalar gösteriyor ki mesela beş sene içerisinde datalar yüzde iki yüz kırk daha da çok büyümekte. Bütün firmaların datası her gün kendine göre daha da büyüyor. Dolayısıyla bizim kasetlerimiz, kartuşlarımız ne kadar hızlı bile olsa artık buna yetmiyor. Biraz önce bahsettiğim gibi tek büyütemediğimiz veya satın alamadığımız şey zaman. Dolayısıyla biz bu zaman içerisinde maksimum yedek almamız lazım. Teknoloji olarak da şu anda getirilen en büyük çözümler distributed çözümlemesi. E, deduplication ve tekilleştirme diye altta tabanda kullanılan algoritma kullanılan sistemler e, daha hızlı zamanda daha fazla backup alınabiliyor ve sadece değişen datanın yedekleri alınıyor. E, oradan da dediğimiz gibi uzak saatlere replikasyon yapılıyor. E, şu anda işin geleceği bu gibi gözüküyor. Yani en son noktada bu bütün bu datanın arşivlenmesi, uzun yıllar saklanması gerekiyorsa da kasete çıkartılıyor ki onlar da saklanıyor, bekleniyor. E, tabii teknoloji her gün ilerliyor. Şimdiden ileride şu olacaktır, bu olacaktır demek zor. Ama günümüzde şu anda artık en stabil ve en yapılması gereken ve otomatize edilmesi gereken backup bizim sunduğumuz çözüm de bu şekilde deduplication ve replikasyon üzerine kurulu merkezi yönetimli bir sistemdir.
Tamam, kapanışı alalım o zaman. İkimizi görüyor musun şu anda?
Aha, ikinci görüyorum Tamam.
Ha, tamam, o zaman sorun yok. Gökhan Bey, bugün yedekleme konusunda insanın aklındaki sorulara cevapladınız, yanlış bilenlerin üzerinden geçtiniz, yanlış bilenleri düzelttiniz. Konumuz olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.